21 Haziran'da piyasaya çıktığı ve çıkacağı her gün video veya shorts atacağı denilmez. Ama çıktığı zaman bir siyah bir beyaz, B siyah, Ş beyaz, K siyah. B Ş K. Siyah beyaz Beşiktaş, Galatasaray'ın aşkı doğdu siyah beyaz. Profil resmi siyah beyaz. Gerçek adı Ceymen BM'dir. Ama gerçek adı ile tanınmaz. Gerçek adını herkes bilir ama gerçek adını hiç söylemez. Yüzünü 1 milyon abone göstereceğini söyledi ama bunu 26 artı 25 aboneye sakladı. Küçük bir sürpriz olacağını düşündü. Bu şarkıyı çıkartmak için çok uğraştı. Gerçek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir İstanbul beyefendisi gibi. Ne Borolo'su ne Han kanalı ne Cinamo'su hiç fark etmez. Gerçek adı Cinaman Mehmet. Cinaman Mehmet. Aa, galiba birisini unuttuk. Pro oyuncu. Gerçekten pro değil ama noob oyuncu. Gerçekten böyle değildi. Kartal ona sert sert bakışı böyle değildi. Galiba biz onu sinirlendirdik. Galiba 3-2 kişi sinirlendirdi. Birisi Cevdet, ikincisi Aslan. Herkesi uça uça götürür Aslan. Ama Aslan bir şey yok ki. Aslan zaten doğru düzgün bir şey değil ki.
Bir kırmızı, bir beyaz, bir ikisini birleştir Türk bayrağı. Ortasında tek Türk bayrağı olan takım. Galiba 3 kelime ile 5-2 5-2 5-2 5-2. Bazıları sevmez ama kanalı Ananas'tan kesin Beşiktaş. Beşiktaş taraftarları vardır ama Galatasaray, Fenerbahçe'de taraftarları var. Sana bir şey söyleyeyim Fenerbahçe. Bir hiçsin artık. Tek bir iyi oyun, iki iyi oyuncun kalmıştı. Onların bir tanesi Arda Güler'di. O da gitti. Artık sen bir hiçsin. İkincisi Galatasaray. Aslında Fenerbahçe ile Galatasaray kardeş gibi bana geliyor. Ama Fenerbahçe'yi severiz. Severiz. Ama Fenerbahçe'yi severiz. Galatasaray'ı sayarız. Galiba sayarken şöyle sayarız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beşiktaş şu niye sayılmıyor biliyor musunuz? Çünkü o sayılmaz. O kartaldır. Şöyle derler: Galatasaray'ı yaz. Galatasaray'ın ortasında boşluk bırak. Doğru. Fenerbahçe hoca demiştir ki onların hepsini boşluk bırak. Ama devam edelim. Fenerbahçe'yi de yap demiştir. Trabzon'u da yap demiştir. Hepsini yaptım. Beşiktaş'ı da yap demiştir. Beşiktaş ama birleşik yazarsın. Yazarsın ve sonunda bir kral tacı koyarsın. Öğretmen der ki sana, niye Beşiktaş'ı ayırmadım ve sonunda kral tacı koydun? Sen de dersin ki hocam bu takımı bir kişi bile ayıramamış. Ben küçük bir velet olarak nasıl ayıracağım demişsindir. Bu şarkı uzundur. Çünkü sesin gibidir. Sesi çok sever. Sayar hem de. Çok sever sayar. Cina ben meme. Cina ben meme.
Cina ben PM. Sesi sayar, sesi sever kalsın.